Kardeşim merhaba.
Merhaba abi.
Bir şey sormak istiyorum.
Sorabilirsin abi.
Öncelikle ismin ne?
Ali abi.
Ali. TikTok ya da YouTube kullanıyor musun?
TikTok kullanıyorum abi.
Selim Ünal hakkında ne demek istiyorsun?
Yani acıların kralı Selim Ünal.
Sabri Alakuş hakkında ne demek istiyorsun?
Yani fıstığın teki abi yani.
Allah Allah. Ki bu 70 yaşındaki çiğ köfteci Mehmet'e ne diyorsun? Çiğ köftenin içine Doritos koyuyor. Sence normal mi?
Abi çiğ köfteye Doritos katılır mı ya, kurban olayım.
Adam gelmiş 70 yaşına, TikTok kullanıyor. Canlı yayında yayın açıyor. YouTube'u meşgul ediyor kardeşim ya. Sence?
Abi gitsin, emekli midir nedir, gitsin evinde otursun, ne işi var ya?
Aynen Sabri'nin de dediği gibi 70 yaşındaki çiğ köfteci Mehmet değil mi?
Aynen öyle.
Bir şey daha soracağım. Bu YouTube ya da diğer sosyal medya platformları Selim Ünal'ın hakkını yiyor mu yiyemiyor mu?
Bence yiyemiyor abi ya.
Yiyor bence. Çünkü videoları izletmiyor, mavi tık vermiyor. Sence ben mavi tık almalı mıyım?
Bence almalısın.
Niye almalıyım?
Yani güzel videolar çekilsin abi.
Emek veriyoruz.
Yani şimdi onlar gibi böyle yok acı yiyorum, yok yani böyle ketçaptır, mayonezdir yemiyorsun abi sen.
Yani bana şırdanla meydan okuyor. Sence şırdanın kralı kimdir?
Sensin abi.
Kim benim? Ben kimim?
Selim Ünal.
Selim?
Selim Ünal abi.
Son olarak ne demek istiyorsun Selim Ünal hakkında?
Son olarak ne diyebilirim?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmasınlar değil mi?
Aynen öyle.
Görüşmek üzere kardeşim.
Bay bay.